Selamlar güzel arkadaşım. Rehber Matematik'te on birinci sınıf Matbook'ta fonksiyon uygulamaları sekizinci dersimize geldik bile. Fonksiyon uygulamalarına da veda etme vakti geliyor. dokuzuncu dersiyle birlikte fonksiyon uygulamaları bizim için biter efendim. Yeni konuyu çağıracağız ama biz daha sekizinci dersteyiz. Ne anlatacaksın hocam bu derste dersen? Elimizde kalemler, önümüzde matbooklar. O tarafta sen, bu tarafta ben. Gönder, gönder gelsin hocam dedim. Dedim ki bak bu ileride başımıza dert açabilecek konulardan biri. Fonksiyon uygulamalarında tek çift fonksiyonlar aslında fonksiyonları anlatırken anlatıldı. onuncu sınıfta da anlatıldı ama burada da yine karşımıza geliyor. Tek çift fonksiyon üzerine sadece kurulu bir dersten bahsediyorum, tamam mı? Sana bu işin mantığını tek dersle anlatacağım. Tek derste sen de bu işi anlayacaksın. Hatta hatta bu fonksiyon uygulamalarında tek çift fonksiyonla ilgili tek örnek var. Yani çiftle ilgili bir tane örnek vereceğim. Tekle ilgili bir örnek vereceğim. Kafana yatacak olayı bitireceğiz. O zaman başlayalım. Önce çift fonksiyona başlıyorum. F R'den R'ye tanımlı bir fonksiyon olmak üzere her x elemanıdır R için tabiri kötü ama akılda kalıcılığı muhteşem. Fonksiyonun içerisine eksi atıyorsun. Fonksiyon bunu yutuyorsa bu fonksiyon çift fonksiyondur denir. Bakın fonksiyonun içerisine eksi atıyorum. Fonksiyonun ne yapıyor? Yutuyor. Yutuyorsa kayboluyor. Eksi bak içerideki kayboluyor. Eşitse birbirine biz buna çift fonksiyon diyoruz. Peki grafiğine baktığımda ben bir fonksiyonun o grafikten bu fonksiyon tek midir, çift midir, değil midir nasıl anlarım? Şöyle anlıyoruz. Önemli bir madde daha. Hatta ben şuraya ünlemimi de çakıyorum güzel arkadaşım. Çift fonksiyonların grafikleri y eksenine göre simetriktir. Y ekseni neresi hocam? Y ekseni burası. Y eksenine göre simetrik demek ne demek hocam? Ben grafik üzerinde aldığım bir noktanın y eksenine göre tam karşısında eşit mesafede başka nokta aldığımda da yine orası da grafiğin üstünde olacak. Örneğin ben burada üç noktasını aldığımda üçe beş noktası geliyorsa eğer tam karşısındaki eksi üçün de cevabı beş olmalı. Mantıken f üç eşittir f eksi üçe. Ne oldu? İçeriye eksi attım. Eksiyi yuttu. Eksiyi yutuyorsa çift fonksiyondur. Y eksenine göre simetrikse çift fonksiyondur. Bu iki bilgiyi asla unutmuyorsun. Peki buradaki grafik sana tanıdık geldi mi bilmiyorum. Hani ben yer yer hep böyle fonksiyonları anlatırken de hep demişimdir. Onuncu sınıftan beri takip ediyorsan bilirsin. Artık aramızdaki mevzularda bilmeyen de kalmadı seninle aramızda. Yani x karenin grafiğini, x küpün grafiğini, y eşittir x birinci açıortay grafiklerini unutma dedim. Her yerde karşına çıkar dedim. Bu grafik y eşittir x karenin grafiğidir. Bekle birazdan ayrıntıda şurada bak altta boşluğum var. Orayı sırf bilerek bıraktım. Beraber dolduracağız orayı.
F R'den R'ye bir fonksiyon. Her x elemanında R için önemli bilgi geliyor. Tabir kötü, kalıcılık yüksek. İçeriye eksi atıyorsun fonksiyonun. Eğer eksiyi kusuyorsa, kusuyorsa o fonksiyona biz tek fonksiyon adını vereceğiz. Tek fonksiyonlar nereye göre simetriktir? Orijine göre simetriktir. Bak orijin burası. Orijin üzerinde bir nokta seçtim. Ardından da dedim ki bak bu nokta fx fonksiyonunun üzerinde. Bu fonksiyonun eğer ben orijine göre simetriğini aldığımda noktanın yine grafik üzerinde çıkıyorsa arkadaş bu grafik kesinlikle bir tek fonksiyon grafiğidir diyeceğiz. Şimdi ben sana iki tane bilgi verdim güzel arkadaşım. Lütfen sen de Matbook'unda şuradaki boşluğu benimle birlikte doldur, tamam mı? Çift fonksiyon adını veriyorum bu tarafa. Bu tarafa da tek fonksiyon adını veriyorum. Seninle birlikte tek ve çift fonksiyonlarla ilgili ne biliyorsak karşılıklı olarak yazacağız ki daha akılda kalıcı olsun. Ey güzel arkadaşım, fonksiyonun içerisine eksiği attığında fonksiyonu eksiği yutuyorsa kesinlikle çift fonksiyondur. Fonksiyonun içerisine eksiği attığında o eksiği kusuyorsa o fonksiyon tek fonksiyondur. Çift fonksiyonlar nereye göre simetrikti? Nereye? Y eksenine göre simetriktir. Göre simetriktir diyorsun buraya. Simetriktir. Diğerine geldim tek fonksiyonlara. Nereye göre? Orijine göre simetriktir lafını da buraya yapıştırıyorsun güzel arkadaşım. Herhalde bu konuda da anlaştığımıza göre geldik en güzel örneklerinden birine. Ben çift fonksiyona bir grafik örneği çizeceğim zaman ya da tek fonksiyona bir grafik örneği çizeceğim zaman çizilebilecek en güzel örnek. Bundan daha güzeli yok güzel arkadaşım. Y eşittir x kare grafiği en güzel çift fonksiyon örneğidir. Geldiğimde y eşittir x küp grafiği ki buna benzeyecek. Biz buna da ne diyeceğiz? Tek fonksiyona en güzel örnektir. Dikkat edersen çift fonksiyonların üzerinde x'in üzerindeki kuvvetler. Takip ediyor musun beni? Uyuma, uyuma, uyuma. Y eşittir x kareler neymiş? Çift sayı. Aa, bunun üstüne çift sayı yazmışsın hocam. Eğer x'in üstündeki kuvvetlerin tamamı çift sayısı o çift fonksiyondur. X'in üstündeki kuvvetlerin tamamı tek e, tek sayıysa bunlar kesinlikle tek fonksiyondur diyeceğiz güzel arkadaşım. Kafana takılan bir şey var mı? Çiftlikle teklikle ilgili sadece bu bilgiler bize bütün soruları çözdürebiliyor. Buraya ikisinin arasına da bir şey yazacağım. Bir fonksiyon, bir fonksiyon tek ya da çift olmak zorunda değildir. Çift olmak zorunda değildir. Bu da önemli bir bilgi. Ee, önemli bir bilgi yazım zorunda değildir. Sen de benimle birlikte yazdın herhalde.
Yani biz bir bakacağız fonksiyona, acaba çift mi tek mi? Hayır, illa çift, illa tek olmak zorunda değil. Şimdi soru bir ile başlayalım. Bakalım anlamış mıyız buraya kadar? Fx fonksiyonunun grafiğinin y eksene göre simetrik olduğu biliniyor. Buna göre f üçü soruyor. Bir dakika, sen y, x, y eksenine göre simetrik diyorsan aslında soru bana şunu söylemeye çalışıyor. Y eksenine göre simetrik olan fonksiyon hangisiydi? Y eşittir x kare gibi, yani çift fonksiyon olduğunu söylemeye çalışıyor. Hani soruda direkt çift fonksiyon desem sen hemen anlarsın. Sen şimdi diyeceksin ki hocam çift fonksiyonun özelliğini kullanacağız o zaman. İçeriye eksi attığımda çift fonksiyonu o eksiği ne yapıyordu? Yutuyordu. Şimdi bak, birinci elemanı aynen yazdım. Artı dedim f eksi x. Ya arkadaş f eksi x ile fx'in cevabı aynı. O zaman ben buraya fx yazarım. iki x kare eksi dört. E sol tarafta iki tane fx oldu, iki parantezine. Sağ tarafı da iki parantezine aldım. Elimde böyle bir değer. İkiler birbirini götürdü. Fx fonksiyonunun değerini buldum ben. X kare eksi ikidir hocam. Peki ben kaçı arıyorum? Ben f üçü arıyorum. X gördüğüm yere üç yazıyorum. üçün karesi dokuz eksi ikiden cevap yedidir dedim. Anladık mı soruyu? Bir problem var mı kafada? Bak kafada soru işareti kalmayacak. Bıdı bıdı fonksiyon. Orijine göre simetrik. Bak soru söylemeye çalışıyor. Soru saklıyor. Acaba sen diyor bu fonksiyonun tanımını biliyor musun? Tek çift fonksiyonun tanımını. Biliyorsan eğer dersin ki orijine göre simetrik demek hocam. Kesinlikle tek fonksiyon demek istiyor. Tek fonksiyonun grafiği neye benziyordu? Şuna benziyordu. O neydi? Y eşittir x küpün grafiğiydi. Tek fonksiyonun özelliği neydi? İçeriye eksiği attığında tek fonksiyon dayanamıyor. Kusuyordu, dışarı çıkarıyordu o fonksiyon. Eksiği. Tamam, çok kötü tabir ama çok akılda kalıcı. Şimdi ben fx'i o zaman aynen yazacağım. Yazdım. Dedim ki bu bir tek fonksiyonsa eksisini dışarı kusacak. Dışarıya attı. İçeride ne kaldı artık? Fx kaldı. Karşıda ne var hocam? X küp eksi sekiz x var. Şu arkadaşları çıkarttık. Eksi fx eşittir x küp eksi sekiz x. Her tarafı eksiyle çarptığımda fx eşittir. Karşı tarafın da işaretini değiştir mantıken böyle bir değer gelir. Ben kaçı arıyorum? F eksi ikiyi arıyorum. sekiz çarpı eksi iki eksi eksi ikinin üçüncü kuvveti. Şuradan eksi on altı. Şuradan eksi sekiz. Önünde de eksi var. Artı sekiz geldi değil mi? Artı sekiz. Cevap nedir? Eksi sekizdir dedim. Noktayı koyduğum gibi geldim üçüncü soruma. Galiba harika gidiyoruz hocam buraya kadar. Efsanesin. Her şeyi anlıyorsun. Her şey, bütün taşlar yerlerinde oturuyor. Şimdi bazı pürüzler var bu konuda da. Bu sorudan sonraydı galiba. Evet, sonraki kısımda gelecek. Yukarıdaki grafikleri verilen fx fonksiyonunun çift olduğunu, gx fonksiyonunun da tek bir fonksiyon olduğunu sana söylüyorum. Tek fonksiyonsa nereye göre simetri? Orijine göre. Çift fonksiyonsa nereye göre simetri? Y eksenine göre simetri. Ben senden f eksi üçün cevabını istiyorum. Şimdi sen şunu biliyorsun. Diyorsun ki f eksi üç hmm, Tek fonksiyonsa, pardon çift fonksiyonsa eğer ki söylenmiş, f üçe cevabı eşittir. Ya da g eksi üçün cevabını arıyorsun. Orijine göre simetrik tek fonksiyonsa eksiği ne yapacaktır? Dışarıya kusacaktır. Böyle bir değer elde edeceğiz. Ya da şöyle yapabilirsin. Hocam bu fonksiyon y eksenine göre simetriktir. Buradaki noktanın karşılığı tam karşısında eksi üçte yer almak zorunda. Eyvallah. Hocam bu fonksiyon tek fonksiyonmuş. Tek fonksiyonun grafiği orijine göre simetrik. Orijine göre simetrikse ben bu noktanın simetriğini aldığımda buraya tekabül etmesi gerekir. Peki bu noktanın x ve y değerini nasıl bulacağız hocam? Orijine göre simetri alıyorsun. üçü nereye taşıdın? Eksi üçe. beşi nereye taşıdın? Eksi beşe taşıdın. Aslında sen şunu da bulmuş oldun bu soruda. G eksi üçün cevabı bak eksi beş. İstersen grafik üstünde bunu da yapabiliyorsun. Hocam f eksi üçün cevabı nedir? sıfır. İstediğin gibi çözersin. İster buradan çöz, ister buradan çöz. Artık her şey belli diyorum ben. F eksi üçün cevabı eksi beştir. Eksi dedim. G eksi üçün cevabı nedir? Pardon, ters yazdık, ters yazdık. F eksi üçün cevabı nedir? Sıfırdır. G eksi G eksi üçün cevabı nedir? Eksi beştir. Eksiler birbirini götürdü. Doğru cevap artı beştir dedim. Vurdum cevabı. Geldim işte o pürüzlü noktalara. Çift tek fonksiyonda olsa bazı sıkıntılı yerleri var abi bunların. Şimdi sen bir fonksiyonun bu sefer grafiği yok piyasada. Hiçbir şey yok. Sadece denklemine verdim. Denklemine bakıp ya hocam bu tek midir çift midir nereden anlarım diye sor. Bir dakika ya, ortalık karıştı. Anlarım diye soruyorsan bana şöyle yapacaksın. Hani ben sana eğer bir fonksiyon çiftse tekse nereden anlıyorduk? Eksiği atıyorduk içine, kusuyorsa tek, yutuyorsa çifti. Ben bu fonksiyonun içerisine eksi atacağım. Bakalım nasıl davranacak. X gördüğüm yere eksi x yazıyorum. Karesini aldım eksi dört. F eksi x'in cevabı eksi x'in karesi nedir? X karedir eksi dört. Bir dakika ya, bu değer bu değere eşit. Aslında o zaman bu değer kime eşittir? Fx'e. Otomatikman ben içeriye eksi attığımda cevap ne geldi? Fonksiyonun ta kendisi geldi hocam. Değişti mi? Değişmedi. İşte bu yüzden bu fonksiyon nasıl bir fonksiyondur? Çift fonksiyondur. Bakın bu uzun uzun tane tane tek tek yapılış yöntemidir. Ya da kolay bir yöntemi daha var. Fx fonksiyonunu bir kez daha bu sefer işimize gelecek şekilde yazıyorum. Bak aslında orada x üzeri sıfır var. O da birdir. Yazmasak da olur. Niye yazdın o zaman hocam? X'in üstündeki kuvvetleri sana göstermek için. Dikkat et, x'in üstündeki kuvvetlerin her biri nasıl sayı? Çift sayı. O zaman hiç düşünmeden, hiç işlem yapmadan diyeceksin ki hocam bu fonksiyon çift fonksiyondur. Olay bu kadar. Aynı mantığı burada yürütebilir miyim? Yürütürüm. Ama ben önce yine sana uzun yoldan yapacağım. Gerçekten sana bu işin mantığını öğreteceğim. Bak yapamadığımız soru. İşin mantığını öğrenirsen yapamadığın soru kalmaz.
Peki diyorum ben içeriye eksi atalım. Bakalım yutacak mı kusacak mı? Eksi attım. Eksi x'in nesi? Kübü. Eksi eksi x attım. Bak x eksi buradaydı. X'in gördüğüm yere de eksi x attım. X'in kübünü aldığımda yine eksisi kalacaktır. Pozitife dönüşmeyecek. Ama bak burası dönüştü. Artı x oldu. Bu neye eşittir? G eksi x'e. Ya diyorum ki ben karşıdaki denklemi bir daha bir eksi parantezine alayım. Eksi parantezine aldım burası. X küp. Burası x. Ya bir dakika, bu ifade bu ifade bu ifade birbirine eşit. Yani ben buraya gx yazamaz mıyım? Yazarım. O zaman sonuç olarak g eksi x'i yazdım. Önünde eksi. Gx'i elde ettim elde ettim. Otomatik bana artık ben bu fonksiyona nasıl fonksiyon diyebilirim? Tek fonksiyon diyebilirim. Çünkü eksiyi attım dışarıya kusar, kustum. Olayı anladım. Peki ben yine aynı fonksiyonu alıp karşına yazıyorum. F, F değil gx fonksiyonu. Gx fonksiyonunu bir daha karşına yazdım. Dedim ki x küp eksi x var hocam burada. Onun üstünde kaç var? bir var. Üstündeki kuvvetlere bana tek tek söyler misin? Bu nasıl sayı tek sayı? Bu nasıl sayı tek sayı? Hiç uğraşmam. Derim ki arkadaş bu tek fonksiyondur. Uzun uzun uğraşmaya, işlem yapmaya gerek yok derim. Galiba anladık. Peki. O zaman bu kısa yolu sana burada verelim. Bir fonksiyon tek ya da çift olmak zorunda değil. Az önce de bahsetmiştim. Peki bunu nereden anlayacağım? Şimdi uzun uzun çözmeyelim dilersen. Üstüne baktım çift, üstüne baktım çift, üstüne baktım çift. O zaman dedim ki bu fonksiyon çift fonksiyondur hocam. Artık mevzuyu anladık. Geldim buraya. Üstüne baktım tek, üstüne baktım tek. Başka bir şey var mı etrafta? Yok. Her biri tek sayı çıktığına göre bu fonksiyon nasıl fonksiyondur? Tek fonksiyondur hocam. Peki geldim buraya. Hocam ne var ki bunda? Bak burada x üzeri kaç var? sıfır var. Burada üç var, burada bir var. Şimdi söyle bana üç nasıl bir sayı? Tek bir sayı. sıfır nasıl bir sayı? Çift bir sayı. Üstü hem tek hem çift. Bu fonksiyon ne tek ne de çift fonksiyondur. Fonksiyondur. Anlaştık mı güzel arkadaşım? Bir fonksiyon çift ya da tek olmak zorunda değildir. İşte bu bilgi burada önemliydi. Şimdi geldim. Çift fonksiyonlarda dikkat ettiysen tek dereceli terim var mı? Yok. Bulunmaz. Bulunmasın istemediğin şeyin önüne her zaman sıfır yapıyorsun matematikte. Peki sorusu gelsin. Bu fonksiyon, yukarıdaki fonksiyon çift fonksiyon olduğuna göre. Aa, çift fonksiyon. O zaman gel teyit edelim. X'in üstü çift sayı, güzel. X'in üstü tek sayı hocam. Buradaki tek sayı bir sıkıntı var. Hocam burada x üzeri sıfırlar var. Onlar çift sayı, sıkıntı yok. Bak zaten burası çift sayı. Tamam, çift fonksiyonda çift sayı olur. Ama üstü bir. O zaman ondan kurtulacaksın. Biz o değeri istemiyoruz demektir. Bak buradaki değer kesinlikle ama kesinlikle sıfır olmalı. A değeri sıfır olunca benim f fonksiyonum ne çıkar? Eksi x kare. Eksi x kare. Şurası sıfırlandı gitti. A değerine sıfır verdim. Buradan ne geldi? Artı bir geldi. Benim demek ki fonksiyonum buymuş güzel arkadaşım. Ben de f biri arıyorum. Eksi bir. birin karesinden eksi bir. Artı birden f birin cevabı ne geldi? sıfır geldi. Peki aynı şekilde yola devam edelim. Peki bana illa bu fonksiyon çift tek demek zorunda mı?
E değil. Ben sana en başta ne dedim? Bir fonksiyon y eksenine göre simetrikse aslında bana neyi söylemeye çalışıyor? Hocam bu fonksiyon çift fonksiyondur demeye çalışıyor. Harikasın. F iki istiyorsun. Çift fonksiyonlarda x üzeri beşli terim olur mu olmaz mı? Sen söyle. Niye? Burası tek sayı. Tek üzeri terim olmaz. X küplü terim olur mu olmaz mı? Olmaz hocam. Neden? Orası tek sayı. Olmasını istemediğin terimin önüne sıfır yaparsın. Kurtulursun ondan. O zaman diyorum ki m eksi ikinin önü sıfırsa m'nin cevabı ikidir. Hocam n artı üçün cevabı sıfırsa n'nin cevabı eksi üçtür. Artık benim elimde iki tane değer var. Giderim bu değerleri yerlerine yazarım. Fx fonksiyonu eşittir. Bak bura gitti. M yerine iki yazdım. iki x üzeri dört dedim. Bura gitti. Eksi x kare dedim. M'ye kaç dedim? iki dedim. N'ye kaç dedim? Eksi üç dedim. Eksi ile eksi birbirini götürdü. iki kere üçten ne geldi? altı geldi. Şimdi benim elimde artık F iki değerini elde etmek var. iki çarpı iki üzeri dörtten on altı. ikinin karesinden dört artı altı. Şimdi buradan ne gelir? otuz iki gelir. Buradan ne geldi? Artı dört geldi. Toplamı ne yaptı? otuz altı yaptı. F ikinin cevabı otuz altıdır dedik. Anlaşılıyor mu güzel arkadaşım? Çift fonksiyon, tek fonksiyon. Çift fonksiyon neydi? Çabuk söyle. Çabuk söyle bak. Test ediyormuşuz gibi, özel dersteymişiz gibi, kıvamındaymışız gibi düşün. Yanımda oturuyorsun sen. Ey güzel arkadaşım dedim ki sana. Çift fonksiyon ne demek? Bana tarif etsen ne dersin? Hocam yutuyor. Abi böyle cevap olur mu? Olmaz. Matematiksel olarak da söylemeni isterim. Y eksenine göre simetrik olan fonksiyonlara biz çift fonksiyon diyoruz. İçeriye eksi atıyorsan, yutuyorsa çift fonksiyondur. X'in üstündeki kuvvetlerin hepsi çiftse o fonksiyon çift. Tek fonksiyon ne demek? Hemen tekrarlıyoruz beraber. Orijine göre simetrikse tek fonksiyondur. İçine eksi attığımızda kusuyorsa tek fonksiyondur. Tek fonksiyonların x'lerin üstündeki kuvvetlerin hepsi tektir. Çift tek terimli olur mu? Olmaz. Onu sıfırlayacaksın. Anlaştık. Bakın önündeki katsayılar çift olabilir. Üstündeki kuvvetler tekse tek, çiftse çift. Tek fonksiyonlarda çift dereceli terim olmaz. Ne demek istiyorsun hocam? Bu bir tek fonksiyon olduğuna f eksi ikiyi söyle bana. Bir dakika. Üstü beş. Hiç problem yok. Üstü dört. Bir dakika, tek fonksiyonların üstünde çift sayı olamaz. Olamazsa önündeki katsayı sıfırdır. Üstü üç. Hiç problem yok. X kareli terim var. Olmazsın arkadaş sen. Senin önün kesinlikle sıfır olmalı. Üzeri bir. Bir tek sayı, problem yok. Şimdi ben buradan a artı ikiyi bulurum o halde. A artı ikinin cevabı sıfırsa a'nın cevabı ne gelir? Eksi iki gelir bu cepte. Eksi a, a eksi b fark etmez, önündeki eksiyi alsam da sıfıra eşitlesem de yine aynı şey geliyor. A'nın cevabı B'ye eşit çıkıyor. Demek ki B'nin de cevabı ne olmalı? Eksi iki olmalı. Bak A'yı da buldum, B'yi de buldum. Şimdi fonksiyonu baştan yazacağım. Ama artık çift dereceli terimlerin üstünü kapatabilirim. Buradan ne geldi? X üssü beş. Buradan ne geldi? A'yı kaç bulmuştuk? Eksi iki bulmuştuk. O zaman buraya bir saniye eksi iki yazalım. Eksi iki x küp. Bunu da yazdım. B'yi de eksi iki bulduğumuza göre eksi iki x. Şimdi ben f eksi iki istiyorum. Eksi ikinin beşinci kuvveti. Eksi iki çarpı eksi ikinin üçüncü kuvveti. Eksi iki çarpı Eksi iki. Eksi ikinin ikinci kuvvetin, üç, pardon beşinci kuvveti ne yapar? Eksi otuz iki yapar. Burası eksi sekiz. Eksi ile çarptım ne yaptı? Artı on altı yaptı. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı dört yaptı. Eksi otuz iki artı yirmiden cevap ne geldi? Eksi on ikidir dedim. Noktayı vurduğum gibi. Şöyle gözlerinin içine şöyle bir baktım, yaklaştım sana. Sen de bana yaklaştın. Nasıl? Oluyor mu be güzel arkadaşım? Çift tek fonksiyon ne ki hocam? Cayır cayır akıyor diyorsun. Helal sana. Şimdi gelsin bakalım. Bıdı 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 böyle ilginç bir şey var. Cevabı bir çıkıyor. Bana şunu söylüyor ama. F fonksiyonu tek dereceli. G fonksiyonu çift dereceli. O zaman F tek fonksiyon, G çift fonksiyon dersen sazarlanırsın efendim, alkışlar. Alkışlar sazarlanan arkadaşlar için. Alkışlar sazan. Hocam niye ya? F fonksiyonu tek dereceli, G fonksiyonu tek dereceli terim olmadığına göre. Soruyu tersten sormuşum. F fonksiyonunda tek dereceli terim yoksa F fonksiyonunda nasıl dereceli terimler var? Çift fonksiyondur. Yani çift dereceli terimler var. F fonksiyonu kesinlikle çift fonksiyondur. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, nasıl böyle ince yakalamışız seni. Var ya, gafil avlar, sınavda da böyle yaparlar. G fonksiyonunda çift dereceli terim yok. O zaman bana şunu söylemeye çalışıyor. Tersten söylüyor ama G fonksiyonu da tek fonksiyondur, bunu söylüyor. Bıdı bıdı olduğuna göre işlemin sonucu nedir? Bak şimdi ben ne belli ona bir bakayım. F birin cevabı ne eşit? bire eşit. Hemen yazıyorum. F birin cevabı. Ya bir kere F fonksiyonu çift fonksiyon olduğu için eksilisinin de cevabı kaça eşit olacaktır? bire eşit olacaktır. Aa diyorum bak burada F'nin kendisi var yine, onu yazalım. Eksiyi koydum şuradaki. F eksi bir. F eksi birin cevabı ne geliyor? bir geliyor. O zaman biri yazalım. Bunun da cevabı ne geliyor? bir geliyor. Şimdi sorarım sana. G eksi birin cevabı bir ise eğer G birin cevabı nedir? G fonksiyonu tek fonksiyon. G fonksiyonu tek fonksiyonsa eksiyi dışarı atar. Yani kısaca aslında bizim yapmamız gereken şu mudur? Eksi G eksi birdir. Evet hocam. G birin cevabı bir, pardon G eksi birin cevabı bir ise G birin cevabı, karıştırdım orayı yazarken, eksi birdir hocam. Bak elimde bu değerler var. Şimdi G eksi birin cevabı birdir. Tamam, doğru yazdık. Şimdi geldim artık sorumu bitirmeye. Eşittir dedim. F var, G bir var. F'yi yazdım. G birin direkt cevabını yazacağım. G birin cevabı ne? Eksi bir. Eksi diyor. Eksimi koydum. G'mi yazdım. Yazdım. Önünde eksi var. Eksimi koydum. F eksi bir. F eksi birin cevabı bir. Tamamdır, onu da yazdık. Şimdi söylüyorum. F eksi birin cevabı nedir? birdir hocam. Eksi. Hocam G eksi birin cevabı nedir? G eksi birin cevabı birdir. Yapma. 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 Bu kadar uğraş. Sadece bir sıfır için miydi deme. Çünkü sıfır en son bulunan sayıdır. En zor bulunan sayıdır. Yokluğu göstermek gerçekten zordur.
Ama biz seninle birlikte üçüncü ünite sekizinci ders fonksiyon uygulamaları tek çift fonksiyonda ne var ne yok sildik süpürdük. Şimdi açıyorsun içindekiler kısmını. Ben diyorsun ki üçüncü der, pardon üçüncü konunun sekizinci dersinde bitirdim. Son dersine ayrılık vaktine geçeceğiz ama geçmeden önce alıyorsun eline soru avcısı kitabını. Soru avcısı kitabında da ne yapıyorsun? Fonksiyon uygulamaları sekizinci derste, yani bugün çözdüğüm kısımla ilgili kısmı tertemiz edip çözüp bitiriyorsun R M tayfa. Bunu yaparsan günü gününe benimle birlikte ilerlersen olmam. <laughs> Bir sonraki ders görüşelim. Hoş kal. <laughs> Hoşça kal. Tabii görüşebilirsek.